Herkese yeniden merhaba, ben Merve.
Ben Melih.
Bildiğiniz gibi ya da bilmeyenleriniz varsa kendimizi tekrar tanıtalım. Biz neredeyse iki yılı geçkin bir süredir Almanya'da yaşıyoruz ve bu süreçte işte Almanya'da yaşam, Almanya'daki masraflar neler, Almanya ile Türkiye arasındaki farklar neler ve gezilerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Geçen hafta işte vergi iadesinden bahsetmiştik. Yeni yaptık biz de. Bu hafta birazcık daha ayrıntılı kısmına gireceğiz ve hangi gelirlerimizden vergi iadesi alabiliriz, hangi giderlerimizden bir de.
Önceki videoda da söylemiştik aslında. Almanya'daki herkes aslında bir gelir kazanan herkes bir vergi iadesi alıyor Almanya'da. Ama burada önemli olan hangi harcamaları yaptığımızda bunları yazabiliyoruz.
Hı hı.
Özellikle Almanya'ya ilk kez gelen, yani Türkiye'den gelen kişiler ilk geldikleri sene ciddi iadeler alabiliyorlar. Bunlar neler olabiliyor? O yüzden detaylıca bir araştırıp neleri düşebiliyoruz, neleri vergi iadesi olarak bildirebiliyoruz. Bunlardan bahsedelim istedik.
Evet, biz mesela ilk geldiğimiz yıl bayağı bir vergi iadesi almıştık ama bu sene borçlu çıktık mesela.
Evet, ne yazık ki.
<laughs> Aynen.
Yani siz harcamalarınızın bir miktarını vergiden düşüyorsunuz. Şöyle işle alakalı harcamalarınız olması lazım.
Hı hı.
O zaman detaylara girelim.
Girelim. İlk bahsedeceğimiz konu temel vergi indirimi. Temel vergi indirimi maaşınız yani geliriniz iki bin yirmi bir yılı boyunca dokuz bin yedi yüz kırk dört euronun altındaysa bu kapsama giriyor. Yani sizin maaşınız, yani geliriniz dokuz bin yedi yüz kırk dört euronun altındaysa vergi vermek zorunda değilsiniz.
Vergi vermiyorsunuz.
Bu kişi başı. Yani evli bir çiftseniz ve geliriniz bunun iki katı kadar on dokuz bin dört yüz seksen sekiz euronun altındaysa vergi vermiyorsunuz. Bir örnek verelim mesela. Eğer evli bir çiftsiniz ve işte ikiniz çalışıyorsunuz. Geliriniz de yirmi bin euro kadar. on dokuz bin dört yüz seksen sekiz eurodan geriye ne kaldı? beş yüz on iki euro kaldı. Yani siz sadece beş yüz on iki euronun vergisini vermek zorunda kalıyorsunuz.
Evet, bunun aslında yapılma amacı şu. Asgari ücrete ayarlamışlar bunu neredeyse. Yani aslında toplumda en az seviyede kazanan kişiden vergi alınmıyor.
Evet. Evet, olması gereken.
Bizde ise mesela en büyük ilginçliklerden birisi asgari ücretle alan adam yılın sonuna doğru vergi dilimi değişiyor adamın.
Değişiyor.
Yani artık diyor ki sen üst dilimde kazanıyorsun diye daha çok vergi almaya başlıyor.
Hı hı.
Aslında olması gereken bu. Yani en alt seviyede alanların vergisiz noktası var. Tabii ki de ayrım olmasın diye normal daha üst parada kazananların da ilk baştaki o kısmını hariç sayıyorlar.
Kesinlikle öyle.
Yani o kısım aslında vergisiz bir kazanç.
Hı hı.
İlk başta eve gelen, yani kişi başına dokuz bin yedi yüz kırk dört euro kadar miktar vergisiz olmuş oluyor.
Hı hı.
Bu hiçbir şey yapmadan otomatik olarak bunu Finanzamt, yani vergi dairesi otomatikman düşüyor zaten. Bir de bunun sonrasında yaptığımız harcamaların düşmesi var. Başka neler düşülüyor vergiden temel olarak? Büyük kalemlerden başlayalım.
Bir de bakım ücretleri var. Bakım ücreti dediğimiz kimlere bakabiliyoruz? İşte mesela anne babanız huzurevinde kalıyorsa ve o huzurevi parasını siz veriyorsanız, eşiniz ve çocuğunuzla ayrıysanız ve nafaka ödemeniz gerekiyorsa nafaka parası veriyorsanız E, bunları da vergiden düşebiliyorsunuz. Ver-, yani vergi ödemek zorunda kalmıyorsunuz bu masraflardan. Yine bunlar da dokuz bin yedi yüz kırk dört euroya kadar yalnız. Yani belirli bir limiti var.
Evet. Ya bunun için karşıdaki kişinin bakıma muhtaç olması lazım. Yani bunu öyle ben öyle verdim gibisinden olmuyor da gerçekten bakıma muhtaç olması lazım.
Kesinlikle. Hayır, öyle değil.
Ya da siz kanunen mesela nafaka vermekle yükümlüyseniz bu da yine temel geçim indirimi miktarına kadar, yani dokuz bin yedi yüz kırk dört euroya kadar bu paraları yatırdığınızı, gönderdiğiniz ya da ödediğinizi, sizin tarafınızdan ödediğinizi ispatladığınız takdirde bunları da vergi iadesi olarak alabiliyorsunuz.
Hı hı. Alabiliyorsunuz.
Bir de asıl hepimizi ilgilendiren ve en kafa karıştıran nokta Werbungkosten, yani reklam giderleri diye geçen işimizle alakalı yaptığımız harcamaların bir miktarının vergi iadesi olarak alabildiğimizin geri iade alabildiğimiz harcamalar. Bunlar Pauschbeitrag olarak geçiyor. Özellikle iş için yaptığımız harcamalarda bir miktar harcamalar, Finanzamt diyor ki şimdi herkes böyle harcamaları gönderecek, inanılmaz bir iş yükü, bunlar tek tek incelenmez.
Hı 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 hı.
Biz herkese diyor kafadan bin euroluk bir indirim verelim.
Hı hı.
bin euroya kadarki harcamalarınız sizin eğer bin euroya kadarsa ekstra böyle işle alakalı harcamalarınız, bunu diyor hiç fiş fatura sormadan diyor direkt ben diyor bunu kabul ediyorum. Ama bin euroyu geçiyorsa diyor bana diyor fiş fatura getirin.
Hı hı.
Şimdi bu fiş fatura getirin noktası da şöyle oluyor. Burada tek tek şimdi detay detay inceleyeceğiz. Ne harcamalarımız, neleri saydırabiliyoruz, neleri saydıramıyoruz. İlk başta seyahat giderlerinden başlayalım. Ne demiştik burada? İşinizle alakalı yaptığınız seyahat masrafları. Yani evinizden işinize kadar gittiğiniz tek yön mesafeye bakılıyor. Kilometre başına otuz sentlik bir iade veriliyor. Çarpı kaç gün çalıştıysanız. Ama kaç gün çalıştığınızda işte raporlarınız, tatilleriniz, home office yaptığınız günler çalışmıyor. Hatta iş yerinizden sizin işte kağıt daha istenebilir. Bu kişi bu kadar gün çalışmıştır gibi.
Hı hı.
O yüzden doğru bilgileri vermek çok önemli. Finanzamt'la uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Sakın yanlış bir şey söylemeyin. <laughs> Çünkü hani Almanya'da en uğraşılmayacak yer hakikaten Finanzamt. Onlar ne istiyorsa en doğru şekilde söylemekte inanılmaz bir fayda var. Şimdi aslında bu şu. Siz evden işe gidiyorsunuz, işten eve geliyorsunuz. Bir şey harcıyorsunuz. Ya toplu taşımayla gidiyorsunuz ya da işte arabayla gidiyorsunuz. Arabayla gidiyorsanız kilometre başına otuz sent veriyor tek yön için. Ya da diğer türlü daha pahalı da olabilir. Mesela trenle gidiyor olabilirsiniz, otobüs biletiyle gidiyor olabilirsiniz. Hangisi daha fazlaysa bu ikisini de forma yazıyorsunuz Finanzamt'a.
Hı hı.
Finanzamt bakıyor hangisi sizin avantajınıza olacaksa onu geçerli sayıyor. O kadarlık miktarın vergisini siz zaten ödemiş olduğunuz için, işinizle de alakalı olduğu için ödemiş olduğunuz vergiden iade olarak geri alabiliyorsunuz.
Bir örnek hesaplama yapalım. Mesela on beş kilometre dedin. İşte on, işinizle eviniz arasında on beş kilometre var ve, e, kilometre başına da otuz sent alıyorsunuz. İşte on beş çarpı otuz sent çarpı, e, iki yüz yirmi beş günde çalıştığınızı varsayarsak bin on üç euro yapıyor. Zaten bu, e, bin eurosu devlet, e, Finanzamt tarafından baştan verilmişti. Siz sadece on üç euroluk kısımdan, e, vergi, e, iadesi alabiliyorsunuz.
Evet.
Bu da aslında şey, e, eğer işinizle eviniz arasında on beş kilometreden fazlaysa okey.
Evet, aslında doğru. on beş kilometreden fazlaysa sizin mutlaka bunu ekstra belirtmeniz lazım ki kesin para alırsınız demek.
Aynen.
Ama on beş kilometreden daha yakın mesafede oturuyorsanız iş yerinizde, eviniz olan mesafede, ki en kısa mesafe ölçülüyor bildiğim kadarıyla.
Evet, aynen. Hı hı.
Yani ortalama olarak illa tam metresini ölçmüyor olabilirler ama hani yani ne bileyim işte başka bir şehir üstünden işe gidiyorum gibi de olmaz ama işte o şekilde bir iade almamız mümkün.
Yok canım, hayır öyle değil.
Bunların dışında ne tür harcamaları sayabiliyoruz?
Bunların dışında bir de iş ekipmanları ve kitaplar gibi, uzmanlık kitapları gibi şeyler var. İş ekipmanlarının içerisinde büyük olarak neler var? İşte bilgisayardır, iş kıyafetleridir, e, uzmanlık gerektiren kitaplardır. Bunları e, almanız gerekiyorsa bunlar vergi iadesi olarak alınabiliyor. Bir de küçük kalemler var. Bunlar ne? İşte kalem, kağıt, ondan sonra böyle ataçtır, o tarz şeylerin de iadesi alınabiliyor. Ama bunların da belirli bir ölçüsü var. Bu küçük e, dediğimiz yani kitaptır, kalemdir, kağıttır gibi şeyleri zaten yüz on euroya kadar size e, Finanzamt geri iadesini yapıyor. Eğer yüz on eurodan fazlaysa bu giderleriniz, bunları faturalandırmanız gerekiyor. Yani yüz on eurodan fazla ben bunlara bir bedel ödedim diye göstermeniz gerekiyor.
Evet, ama özellikle dediğimiz gibi bütün harcamalarınızın işle alakalı olması lazım.
Evet.
Mesela bilgisayar aldınız, bu bilgisayarı iş için kullanıyorum ben tamamen dediğinizde yapabiliyorsunuz.
Hı.
Ama bu benim aynı zamanda kişisel bilgisayarım dediğinizde bu fiyatın mesela yarısını düşebiliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Böyle bir durum var. Yani Finanzamt yarın bir gün sorup da sen bununla işle alakalı ne yapıyorsun, bireysel olarak ne yapıyorsun diye sorma ihtimali var. O yüzden özellikle bu tarz şeyler çok önemli. Neleri düşeceğinizde. Mesela cep telefonu da öyle.
Evet.
İşte şirket tarafından direkt verildiyse bunu zaten düşemezsin. Çünkü zaten parasını şirket verdi.
Hı hı.
Ama sen kendi işin için o telefonu kullanıyorsan o telefonun ne kadarını kullandığını yine belirtip o telefonun faturasını gider olarak düşebiliyorsun.
Hı hı.
Tablet de aynı şekilde. Bunlar büyük kalemler. Bir de özellikle home office noktası var. Home office yeni geldi bu kanun olarak.
Pandemi.
Çünkü e, bu korona zamanından dolayı sürekli olarak bir evde kalma durumuna girdik. Home office'te de siz tabii evde çalışıyorsunuz. Evde çalışınca evden işte elektrik harcıyorsunuz, su harcıyorsunuz. Ona göre evdeki e, malzemeleriniz eskiyor gibi durumlar olduğu için size evde çalıştığınız gün başına beş euroluk bir indirim veriliyor.
Hı.
Toplamda da bir yıl içerisinde en fazla yüz yirmi gün sayılıyor. Bu da toplamda altı yüz euroluk bir indirim oluyor. Bu home office olarak ayrıca sayıldı. Ama dediğim gibi bunun için sizin işte Finanzamt evinizin şeyini isteyebilir. Ben evimde ayrı bir şekilde bunun için bir alan ayırdım demeniz gerekebilir.
Alan ayırdı.
Bu tarz şeyleri Finanzamt sorabilir. Bunu da unutmamak lazım. O yüzden bu tip konular için en temizi Steuerberater'le, yani bir vergi danışmanıyla mutlaka bunu konuşmak lazım.
Evet.
Çünkü yanlış yapılan beyan bu sefer art niyetli beyan olarak da değerlendirilebilir Finanzamt tarafından.
Hı hı hı.
Riske girmemek lazım.
Bir diğer büyük bir kalem de e, ileri eğitim. Yani ileri eğitim ne? Bu kurs, seminer e, ya da toplantı gibi şeyler olabilir. Yani mesleğinizle alakalı ama. Mesleğiniz dışında aldığınız kurslar, seminerler bunlara girmiyor.
Ee, bir de yüksek lisans masrafları. Eğer işinizle alakalı yine bir yüksek lisans, mesleğinizle alakalı yüksek lisans yapıyorsanız bunların da vergi iadesini alabiliyorsunuz.
Bir de çok merak ettiğim bir konu var. Almanca kursları. Şimdi Almanca kursları herkesin burada Almanya'ya gelen ilk başta herkesin para harcadığı en büyük kalem herhalde.
Evet, şimdi onu konuşacağım. Evet ve herkes de sanıyor ki işte Almanca kursu devlet tarafından ödeniyor ya da işte ben, e, kursa devam etmek istiyorum, devlet ödemeyecek mi ya da ben bunların parasını geri almayacak mıyım? Almayacaksınız arkadaşlar. E, çünkü şöyle bir şey var, e, sizin mesleğinizle alakalı bir kurs değil Almanca kursu. Yani eğer mesleğiniz Alman dili ve edebiyatı ya da Almanca tercümanlık gibi bir şey değilse siz bunların parasını almıyorsunuz.
Yani ileri eğitim olması lazım. Almanca'da ne bileyim işte C, C iki eğitimi falansa belki o zaman Finanzamt ödeyebilir. Ama böyle B bir kursuna gittim, B iki kursuna gittim.
Meslekle alakalı hayır.
Bunlar zaten temel. Ama çok ilginç mesela Almanya'da İngilizce kursuna giderseniz ödüyor. Çünkü o diyor mesleğinle alakalı seni geliştiren bir kurs.
Aa,
Yani Almanya'da Almanca zaten öğrenilmesi gereken bir şey olduğu için Almanca'ya ödediğiniz paralar ne yazık ki cebinizden çıkıyor arkadaşlar.
maalesef. Şu anda bir üzüldüm tekrardan. <laughs>
Bir de yine işle alakalı diğer giderler var. Diğer giderler dediğimiz özellikle iş arıyorsanız mesela iş aradığınızda yaptığınız başvuruları belgelediğinizde o başvuruya gönderdiğiniz postaya kadar.
Hı hı.
Gönderdiğiniz e-mailin ücreti var. Gönderi başına iki buçuk euro kadar.
Hı hı.
Bunları belgelediğinizde iade alabiliyorsunuz. Bir de maaşınızın bağlı olduğu hesap. Bu Almanya'da ücretsiz hesap ücretsiz hesap yok neredeyse. Çok az.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o sebeple e, maaşınızın yattığı bir hesap varsa o hesabın da yıllık on altı euroya kadar ki işlem ücretlerini, hesap işletim ücretlerini de düşebiliyoruz. Bunlar var. Bir de taşınma giderleri var.
Evet, taşıma giderleri hem Almanya içerisindeki taşınmaları kapsıyor hem de ilk başta Almanya'ya gelirkenki yaptığınız harcamaları kapsıyor. Bu bence en önemli ve en büyük adımlardan, kalemlerden biri.
Evet. En büyük kalem. Şimdi bunu anlatalım. Öncelikli olarak taşınmanızın mutlaka işinizle ilgili bir avantaj getirmesi lazım. Bu ne demek? İşinize daha yakın olabilirsiniz, süreden kazanıyorum diye olabilir ya da iş değişikliği sebebiyle olabilir.
Evet. Evet.
Bunun gibi bir avantaj getirmesi lazım. Ya kafama göre her taşındığımda ben <laughs> taşınma parasını düşebilirim gibi bir şey yok. Özellikle Türkiye'den Almanya'ya olan taşınmanız büyük bir taşınma. Bu maliyet eğer şirket tarafından karşılanmıyorsa, yani siz cebinizden bunu karşıladıysanız bütün o taşınma maliyetinizin vergisini düşebiliyorsunuz. Bu hakikaten büyük bir kalem. O yüzden bu fişleri, faturaları atmayın arkadaşlar. Çok önemli bunlar.
Taşınma maliyetlerine mesela neler giriyor? İşte, e, tuttuğunuz nakliye ücreti, işte yeni taşındığınız evde yap-, yaptırmış olduğunuz ne bileyim, e, giderler, Ee, başka neler var?
İşte emlakçıya verdiğiniz paralar, hatta hatta şöyle bir şey var.
Evet.
Mesela ev bakmaya gittiniz. Ev bakmaya giderken ki sizin evinizle o yeni gittiğiniz ev arasındaki kilometre başına otuz sent iade alabiliyorsunuz.
Hı hı. otuz sent. Evet.
Böyle bir şey var. Bunları yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Hepsi bunların toplandığında aslında küçük küçük ama bunlar büyük iadelere sebep olabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun için de işte dediğim gibi mutlaka evinizin bir sonraki evinizin yani işinize daha yakın olması lazım ya da iş değişikliği yapmış olmanız lazım ya da hani mantıklı bir sebeple ben işimden dolayı taşınıyorum gibi bir şey demeniz lazım. Bir de şunlar var mesela geri ödenen, bunlar çok önemli. Şimdi Almanya'da öyle kafaya göre hemen ben evi ayrılıyorum diyemiyorsunuz. üç ay kadar neredeyse bir süre var.
Evet.
Yani ben evden çıkıyorum dedikten sonra üç ay boyunca çık, yani süreniz var ve kira ödemek zorundasınız.
Kiranızı ödüyorsunuz.
Yeni girdiğiniz yerde de mecburen tuttuğunuzda tabii bir günde taşınmanız genelde mümkün olmayınca bir ay kadar bir süre mesela çakışıyor ya da iki ay bir süre.
Çakışıyor.
Bu çakışan süre ne kadarsa çift kira ödedim ben ama işimden dolayı bu ekstra maliyete katlandım diye bunu belirttiğinizde o zaman onun da iadesini alabiliyorsunuz.
Evet.
Yani çift ödediğiniz noktada. Bu da mesela çok önemli. Çoğu kişinin bilmediği ama kullanmamız gereken özelliklerden bir tanesi.
Ee, şimdi şöyle bir şey de var. Eve aldığınız mobilyalar vergi iadesinden sayılmıyor. Yani, e, o tamamen sizin kişisel zevklerinizden kaynaklı olduğu için. Ama eve çağırdığınız tamircinin vergisini, e, ö-, alabiliyorsunuz.
Evet, yani o da tamircinin de tabii fişini, faturasını yine alıyorsunuz.
Söyleyelim. Evet.
Ben evime şöyle bir bakım yaptırdım, şöyle bir işte bir şey yaptım deyip işçilik parasını sadece, yani malzeme parasını yine saymıyorlar. Ama mobilyalarda da şöyle bir istisna var bildiğim kadarıyla. Eğer home office yapıyorsanız, home office için aldığınız sadece ofis masası ve ofis sandalyesinin vergilerini düşebiliyorsunuz.
Hı hı. Ofis sandalyesi aldık sana.
Evet, düşebiliyoruz aynen.
Düşebiliyor muyuz? Süper.
Bunun vergisini, yani mesela yüz euroya bir sandalye aldınız. yüz euroya aldığınız sandalyenin vergisi ne yapar? on dokuz euro yapar.
Evet.
on dokuz euro kadar miktarı şeyden vergi iadesi olarak alabiliyorsunuz. O da home office yaptığınızı söylediğiniz zaman. Ama ben eve koltuk aldım, televizyon aldım. Öyle bir şey yok ne yazık ki.
O kişisel zevk.
O kişisel zevke giriyor.
Bir diğer vergiden düşebileceğiniz şeyler de yine işinizle alakalı yaptığınız seyahatler. Seyahatlerde konakladığınız yer, konakladığınız otel, daha sonra, e, seyahat sırasında yediğiniz yemek, yani seyahat sırasında yaptığınız bütün giderlerin vergi iadesi olarak alabiliyorsunuz. Ama burada tek bir şart var. E, bunu işveren karşılamamış olması gerekiyor. Sadece sizin cebinizden çıkmış olması gerekiyor. Ya da daha sonra sizin cebinizden çıksa bile daha sonra bunun, e, aynı bedelini iş yerinden almamış olmanız gerekiyor.
Evet, çünkü burada şuna bakıyor Finanzamt. İş yeri de yazıyor bunu.
Evet.
Vergi iadesini.
İki tane oluyor o zaman.
Şimdi iş yeri yazıyor, diyor ki ben diyor bu çalışanı gönderdim, bu otelde konakladı.
Evet.
Şimdi aynı otelde <laughs> konaklamaya o çalışanın hesabına bakıyorlar.
Evet. Evet.
Çalışan da yazsa ben otelde konakladım, bir dakika diyor. Hanginiz parayı verdi diyor. Bu sefer Finanzamt'ı kandırmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani o yüzden iş yeriniz ödüyorsa bir şeyi bunu hiçbir şekilde girmeyin.
Evet.
Ama siz tamamen işiniz için kendim ben cebimden ödüyorum şeklinde durum varsa tabii ki bunu girmekte fayda var. İş yerine mesela yemek, iş yeri değil de iş yerinden seyahate gittiniz, seyahate yemek yiyorsunuz.
Hı hı.
Bu yemeğe şirket size harcırah olarak ekstra para veriyor olabilir. Bu yemeklerin faturasını şirkete fatura edip iade alıyor olabilirsiniz. Bunu yine yazamazsınız.
Yazamaz.
Ama siz komple cebinizden bu harcamayı yapıyorsanız bunu iş yerinde düşebiliyorsunuz. Bu şekilde vergi iadesi düşebiliyorsunuz. Bir de iş seyahatlerinde aileniz geliyorsa yanınızda, bir başkası geliyorsa onlara yaptığınız harcamalar da hiçbir şekilde geçerli olmuyor tabii ki.
Sayılır. Evlerden bahsetmiştik, taşınmadan. Bir de, e, burada, e, Kaltmiete yani, e, soğuk kiranın yanı sıra bir de Nebenkosten yani apartman giderleri için de bir, e, miktar ödüyoruz. Bunların giderlerini de, e, vergi iadesi olarak geri alabiliriz. Bunlar ne dahi? İşte çöp toplama parası, su parası, apartman su parası, işte, e, başka neler var?
İşte ne bileyim bir takım vergiler, belediye paraları gibi şeyler toplanıyor apartmanda.
Aynen öyle.
Bunlar her sene böyle siz bir Nebenkosten diye bir her ay para ödüyorsunuz.
Her ay.
Bu paralar toplanıyor. Yılın sonunda da apartman yöneticisi bir tablo yaratıyor size. Diyor ki ben diyor bütün sene boyunca apartman için bu kadar para harcadım.
Evet.
İşte bunun diyor karşılığında sizden bu kadar para topladım. Bunun diyor karşılığında sizin bu kadar alacağınız çıktı ya da borcunuz çıktı şeklinde size gönderiyor.
Hı.
Bu da bir harcama sonuçta. Buna yaptığınız harcamaları da Finanzamt'a bildirdiğinizde vergisini yine aynı şekilde iade olarak alabiliyoruz. Şimdi en çok yine merak edilen ve Almanya'ya ilk gelindiğinde harcanan en büyük meblağlardan bir tanesine ehliyet değiştirmek. Şimdi bunu da, yani bunu diğer bir videoda anlatmıştık nasıl alındığını ama bu gerçekten çok tutuyor.
Evet. Hı hı.
Hiç ehliyetiniz yoksa daha çok tutuyor.
Çok.
Türk ehliyetiyle geldiyseniz de yine tutuyor ve ciddi bir para tutuyor. Peki bunu vergi iadesinden düşebiliyor muyuz?
Hayır, düşemiyoruz. Çünkü yine bu kişisel zevke giriyor. Ama eğer ki işinizden dolayı ehliyet almanız gerekiyorsa kesinlikle.
Mesela tır şoförüdür adam.
Ya da şofördür.
Adam sallıyorum. Hı hı.
Yani şoförlük yapacaktır.
Ve bunu şirket ödemiyordur.
Evet.
Yani şimdi şöyle mesela adamın kamyonet ehliyeti var. Kamyonet kullanıyor. Şirket de karar verdi, biz artık tırcılığa başlayacağız dedi.
Hı.
Ve sana diyor ki ben diyor sana işte tır ehliyeti almanı istiyorum diyor.
Hı hı.
Tır ehliyeti almak için sen bir para ödüyorsun ve bu parayı şirket sana ödemiyorsa eğer, ödemiyorsa eğer o zaman diyorsun ki tamam ben ehliyetimi bu yüzden aldım, işim için aldım, ödüyorum.
Evet. Ödemiyorsa.
Ama ben işime gideceğim, e gidecekken işte başka yol yok gibi bir seçenek yok arkadaşlar. İşleriniz dağın başında falan olması lazım. Hiçbir şekilde toplu taşıma e, imkanınız olmaması lazım. O durumda şirketin de servisi falan olmaması lazım. O durumda belki sağlanabilir ama diğer türlü bir iş yerine araba dışında herhangi bir yolla gidebiliyorsanız ben o yüzden de ehliyet aldım gibi bir şey ne yazık ki ehliyet şeye verdiğiniz paralar geçerli olmuyor.
Belki. Yok. Olmuyor.
Bir de son olarak şundan bahsedelim. Dava ücretleri var. Dava ücretleri dediğimiz şu işinizle alakalı. Yani mesela sizin kıdem tazminatınız ödenmemiştir, haksız yere işten çıkarılmışsınızdır, bir başka bir şeyler olmuştur.
Hı hı.
İşinizin yarısında mesela.
Hı hı.
Tam bunu yaşadığınız sırada iş yeriniz işte size bir dava açtı ya da siz ona dava açtınız ve bir dava masraflarınız var. Bu dava masraflarının da vergisini vergi iadesi olarak almamız mümkün ama sadece işimizle alakalı olursa. Yani mesela gidip de kişisel boş bir boşanma davası ya da ne bileyim komşunuzla davalık olduğunuz falan, böyle durumlar tabii ki de kişisel olarak algılanıyor.
Güzel.
Şimdi maksat şu, tekrar söyleyelim. Siz Almanya'da bir vergi veriyorsunuz zaten. Bu vergiyi verdiğinizde bir başka yere de işinizle dolayı bir vergi verdiğiniz zaman çift vergi vermiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani mesela şundan bahsedelim. Geçen videomuzda ona örnek vermiştik. Bir bilgisayar aldınız. Bilgisayar tamamen iş amaçlı bir parasını cebinden verdiniz. Siz kazandığınız paradan zaten buna bir vergi veriyorsunuz. Ama bilgisayar için de bir vergi veriyorsunuz. Ama bilgisayar için verdiğiniz olan vergi çift verilmiş oluyor aslında.
Evet.
Onun faturasını o yüzden sunduğunuzda o kadar bir vergi iade kısmını alabiliyorsunuz işinizle alakalı olduğu için. Bu konu eskiden Türkiye'de de vardı. Normal çalışanlarda. Normal çalışanlar için de bunlar sağlanıyordu.
Evet.
Emekliler için de sağlanıyordu. Siz diyordu işte mesela emeklilerde temel gıda ihtiyaçlarınız vergiden muaftı.
Hı hı.
O yüzden mesela emeklilerde eskiden bilirler anneannemizin <laughs> babaannemizin vergi iadesini doldurduk. İşte şey bu temel gıda, bakkal market harcamalarını vesaire.
Evet, evet.
Sonra bunlar kaldırıldı. Normal çalışanlar için de kaldırıldı. Aslında kötü bir şey bu. Şimdi şu anda Türkiye'de asgari geçim indirimi adı altına bir şeye dönüştürüldü.
Aynen öyle.
O şekilde veriliyor ama çok düşük bir miktar.
Çok düşük bir miktar.
Aylık doksan lira mı seksen lira mı?
Çok düşük, evet.
Öyle bir miktar veriliyor. Onun yerine işimiz için harcadığımız meblağların aslında düşülebilmesi çok bu açıdan önemli bir şey.
Hı hı.
Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bu arada son olarak şunu da söyleyelim. Ee, vergi iadesi dediğimiz şey bir sonraki sene yapılıyor. Yani bu sene yaptığınız harcamalar iki bin yirmi birde yaptıysanız bir şeyleri iki bin yirmi ikide bunu ödüyorsunuz.
Evet.
Bunun nasıl yapılacağını, hangi portallardan yapılacağını bir önceki videomuzda anlatmıştık. Çünkü bu soru gerçekten Almanya'ya gelenler sırasında çok büyük yaşanıyor bu sorun. Ne yaparız, ne ederiz? Çünkü Türkiye'de çok aşina olmadığımız bir konu.
Evet, evet.
O şekilde soruları cevapladığımızı umuyoruz.
Ee, Almanya'da yaşayan arkadaşlardan, e, bir şey merak ediyoruz. Genel olarak siz borçlu mu çıkıyorsunuz bu Finanzamt'ta yoksa, e, vergi iadenizi gerçekten yüksek meblağlarda alabiliyorsun, alabiliyor musunuz? Özellikle de ilk defa Türkiye'den, e, gelen kişilerden çok merak ediyorum bu taşınma ücretleri konusunda mesela.
Evet. Aşağıya yorum olarak yazarsanız çok seviniriz.
Evet.
Hakikaten hani sizin vergi iadesi kapsamınız nasıl oluyor? Bir de onu hemen söyleyeyim. Vergi iadesi aile olarak yapılıyor.
Hı hı.
Tek tek yapılmıyor.
Evet, evet, tek tek değil.
Yani aile olarak eve giren toplam parayla evden çıkan toplam para şeklinde yapılıyor.
Tabii, tabii.
Çünkü hani vergi sınıfları da buna göre aile. Yani üçe beş oluyor mesela. Hani ailede iki kişi üç olamıyor gibi bir şey var.
Evet, evet.
İşte ne bileyim dörde dört oluyor.
Vergi sınıflarını anlattığımız videomuz da var.
Sınıflar da o şekilde yapılıyor.
Evet.
Bunu da vergi sınıflarını anlatmıştık zaten bir videomuzda.
Evet.
Bir kanalımıza bakarsanız görebilirsiniz.
Evet. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve böyle videomuzu farklı portallarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.